Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sizlerleyiz. Bu videoyu sevgili dostum istediği için çekiyorum. Yani o çalışmayı çok istedi. Dedi ki lütfen bir çalışma daha yapabilir miyiz? Ben öğrendiğimiz harflerle ilgili bilgileri unutmak istemiyorum dedi. Ama sizler de biliyorsunuz, sizlerle birlikte çalışmayı çok seviyor sevgili dostum. Hadi o zaman birlikte bir başlayalım. Bakalım neler hazırlamışız sevgili dostum için. Evet. Evet, şöyle koyduk. Hemen birazcık düzeltelim. Sevgili dostumun süpürgesini, ayağını kenara çekelim, değil mi? Bakın burada ayağı var. Hemen çektik ve başlıyoruz. Evet sevgili dostum, bak ne diyor soru. Evet, aşağıdaki sözcüklerin ünlülerini yazınız. Evet sevgili dostum, eğer öğrenmek istiyorsan kendin yapmalısın her şeyi. Sen de evet ne yapmaya çalış? Okumaya çalış, değil mi? Aşağıdaki sözcüklerin ünlülerini yazınız. Ne yapacakmışız? Ünlülerini yazacakmışız. Evet, bakıyoruz. Matematik sözcüğündeki ünlüler. Ama burada ne diyor? İnce ünlüler, kalın ünlüler diyor. Hadi bir hatırlama, e, hatırlatma yapalım mı birlikte? Hatırlayalım mı bilgiyi? Sevgili dostumuza bir bakalım bakalım, e, yardımcı olmaya çalışalım. İnce ünlüler deyince aklımıza ne geliyordu? Hı, şuraya yazalım mı hemen? Neler vardı? E ve değil mi? Noktalılar vardı. E, I, evet, Ö ve Ü vardı. Evet, bunlardan olan bu sözcükte bunlardan varsa buraya yazacağız. Eğer kalın varsa, kalın deyince neler gelecek aklımıza? Şöyle yapalım hatta bunu. Kalın deyince de neler var? A var ve noktasızlar var. Yani İ'nin noktasızı I, değil mi? Ö'nün noktasızı O, Ü'nün noktasızı da U. Bunlar varsa da buraya yazacağız. Şimdi bakalım matematik sözcüğündeki ünlülere hızlıca ne yapıyoruz? Bakalım bakalım neler varmış. Evet, ilk ünlü harfimiz. Ünlülere aslında şöyle bir artı, altına bir işaret koyalım, çarpı koyalım. Koyduk. A, E, A, I var. Evet, A neydi? Evet, kalın ünlü. Hemen götürüp buraya yazıyorum. A. Peki E ince. Hemen buraya yazıyorum. Evet, birazcık dengesiz yazmışız ama hadi bunu da buraya yazalım. E. Evet, tekrar ne var? A var. E, bir de İ var. Hemen buraya yazdık. Şimdi bitti mi? Evet, bitti. Çünkü bak bir, iki, üç, dört tane var sevgili dostum. dört tane ünlü harf var. İkisini buraya yazdım, ikisini de buraya yazdım. Hemen yeni sözcüğüme geçiyorum. Kebapçı. Hemen ne yapıyordum? Ünlülerin altlarına işaret koyuyordum. E, A ve I. Evet, ince ünlüleri buraya, kalınları buraya yazacağım. İnce deyince neler var? Bakalım.
Hemen karşısına yapalım. E var değil mi? E ince. E A var. A kalın şuraya. E bir de I var. I da neydi? Bak burada kalın. Peki hemen yeni sözcüğümüz pirzola. Evet. Ünlülerin altlarına işaret koyuyorum. İ, O ve A. Hadi bakalım. İ neydi? İ bak burada var. İnce. Hemen karşısına. O'ya bakıyorum. O nerede? Bak kalın. Buraya. O'yu buraya. Peki A? A da kalın buraya. Hemen devam ediyorum. Ama bir yandan da kontrol etmeyi sakın unutma sevgili dostum. Bak üç tanesinin altına işaret koymuşum. Yazdıklarım kaç tane? bir, iki, üç tane. Yeni sözcüğüme geçiyorum. Yeni sözcüğüm neymiş? Otomobil. Hemen bakıyorum ünlü harflerin altlarına işaret. O, bir O da burada, bir O burada ve İ var. Hemen bakıyorum. O neydi? Noktasız. Noktasızlar kalın ünlü. Hemen bak buraya geldim. O, e, bir O daha var. E, bir O daha var. Ve bir de ne var? İ var. İ noktalı. O zaman ince, değil mi? Evet, hemen şöyle yapalım. Evet. Peki cumartesi sözcüğüne bir bakalım bakalım. Cumartesi sözcüğünün ünlülerin altlarına ne koyalım? İşaret. Haydi bakalım. U var, A var, E var ve İ var. Yine ünlülerini belirledik. Yani sesli harflerini belirledik. U neydi? U noktasız olduğu için değil mi? Kalın. Hemen şuraya yazıyorum. U. Peki A? A da bak kalınlarda. Evet. A'yı da buraya koydum. E'ye bakıyorum. E ince. Bak. Bir de ne var? İ var. Evet. O da ince. Dört tane işaret koymuştum. İki buraya, iki de buraya yazdım. Dört tane harf yazdım. Oyuncakçının önce ünlülerini belirleyelim. Nasıl gidiyor sevgili dostum? Öğreniyorsun değil mi? Evet. O, U, A ve I. Bak dört tane ünlü harf var. Peki şimdi O'ya bakıyorum. O kalın mı ince mi? Evet. O kalın. Evet. Sevgili dostum kalın diyor. U, e, U da kalın. Çünkü noktası yok. E, peki burada A var. A, A da kalın. Peki burada ne var? I var. O da kalın değil mi? Peki hemen şimdi bir, iki, üç, dört tane işaret koydum. Aa, çok ilginç. Bak bu sözcükte hiç ince ünlü yokmuş.
Devam ediyoruz şimdi bir sonrakine. Bu tespiti de yapmış olduk değil mi? Sürekli sözcüğüne bir bakalım. Sürekli. Haydi bakalım. Ünlülerin altlarına işaret koyuyorduk. Koyduk işaretlerini. Koyduk mu? Evet, koyduk. Peki neler var? Neler var? Ü var. Ü'ye bakıyorum şimdi. Ü ince. Bak burada var. Ü ince. Peki başka ne var? E var. Evet. E ne? E de ince. Bir de neyimiz var? İ'miz var. Evet. Bak bu sözcük de çok ilginçti sevgili dostum. bir, iki, üç işaret koyduk. üç tane harfi yerleştirdik. Bunda da hepsi ince ünlü varmış. Hiç kalın ünlü yokmuş. Evet. Sevgili çocuklar. Evet sevgili dostlarım. E, dostumla birlikte yapmış olduğumuz çalışmanın bir çalışmanın daha sonuna geldik. E, bir dahaki videoda sizlerle görüşmek üzere diliyorum. E, görüşmek diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar. Sevgili dostum çok güzel bir çalışma oldu diyor. İyi ki çocuklar var diyor. Hiçbir zaman bu kadar eğlenceli olamayacağını söylüyor sizlersiz. Ben de onun bu sözlerine katılıyorum. Hoşça kalın çocuklar.